Burası neresi?
Yeni evimiz. Taşındık biz.
Aa. Niye ki? Ne demek şimdi bu?
Hasbinallah. Oğlan taksi için aldığı kredinin borcunu ödeyemeyince taksidiydi, faiziydi derken elimizde avucumuzda ne varsa hepsi bitti gitti kızım. Oturduğumuz evi kiraya verdik. Elimizde kalanla da işte bu evi kiraladık.
Abla. Ya neden bana haber vermedin?
Ben senden yardım istememeyi öğrendim Cahide. Ne zaman senden yardım istesem beni başından savdın sen hep.
Ay yaptım mı ben öyle bir şey ya?
Cahide, benim sinirlerimi zıplatma, anlıyor musun?
Yalnız abla, ben burada kalamam.
Olur. Peki öyleyse. Bakkal Recep'in önünde bir bank var ya. Orada uyursun. Olur mu?
Ay bu ne? Abla kurt mu bu?
Ha. Kurt. Kurt o kurt.
Abla. Abla.
Dur dur dur. Ayakkabılarla girme içeri. Konak değil burası. Dışarının kirini çöpünü içeri getirme.
Ay yerler temizdir inşallah. Vallahi ayaklarımı daha yeni kremledim ha.
Hmm. Sen gir içeri. Ben seni kremleyeceğim her yerine.
Ahır gibi. Fakirlik zor iş.
Ne söyleniyorsun Cahide yine?
Çok şirinmiş diyorum.
Hmm.
Ya abla. Vallahi koştur koştur ben ter içinde kaldım ya. Üstüm başım da böyle berbat oldu. Bir de ayıptır söylemesi. Biraz nem var ya burada. Yapış yapış oldum. Bir banyo yapsam diyorum.
Banyosu büyük mü bari?
Ah, tabii canım. Yayla gibi. Kocaman bir küvet, duş jelleri, aroma yağları, mumlar. Biz bir giriyoruz bir daha çıkmak bilmiyoruz.
İyiymiş.
Ya. Banyo şu koridorun sonunda. Sen oraya git hazırlan. Ben de sana temiz havlu getireyim, olur mu? Ne o? Beğenmedin mi canım?
Abla, suyu nasıl ısıtacağız?
Düşünce gücüyle Cahide. Nasıl olacak kızım? Bu tüpü yakacaksın. O su kaynayacak. Soğuk suyla ılıtacaksın. Sonra da maşrabayla döküleceksin işte.
Ya yıl olmuş iki bin on yedi. Biz hala kazanla su ısıtıp öyle mi yıkanacağız abla?
Sen o tüpü bulduğumuza dua et kızım. Kaç para biliyor musun sen o? Hadi hadi. Yerleri de sil banyo bitince. Islak bırakma sakın. Al. Sana temiz bir şeyler getirdim. Banyodan sonra giyersin.
Abla, yalnız ben bunu giyemem. Tenimi tahriş eder.
Oh, ay benim aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Sabır ver bana ya Rabbim. Bak Cahide, bir kelime daha edersen vallahi seni dizlerime yatırır, derilerin yüzülene kadar keselerim.
Abla, beni keseleme.
Hadi hadi. Banyodan sonra çabuk ol. Daha akşam yemeği hazırlayacağız. Mutfağa yardıma geleceksin. Hadi.
Yalnız abla, ben diyetteyim.
Ha.
Atkinson diyeti.
Oh, Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım!
Oh, doluymuş bu su. Ay! Vallahi Suat olsa bu banyoyu cayır cayır yakardı ha. Oh. Ah! Ya Allah'ım ya.